Günler arkadaşlar. Bugün sizlere yine bir canlı performans yapalım dedik. Özellikle dağıtılan mesajlarla ilgili hemen kısa bir açıklama yapacağım. Bana faketsin diyorlar. Ben fake değilim zaten. Sadece bir tane fanım ve tek orijinal hesabım var. Benim dışında da size kimsenin mesaj atacağını sanmıyorum. Başlayalım. Special for Ayşenur ve Atatürk Kız Teknik ve Meslek Lisesi'nden çok sevdiğim biri. O kendini biliyor. Başlayalım. Ben Hasan Can. Sene 2014. Battal Altı Rap Time. Burası Kayseri. Burası Battal Altı. İçimi döküyorum deli bu beatime delirdim yine, kapa çeneni bir dinle. Yokluk gördün mü sen hiç bu sokaklarda, adın yok yine. Bir kapakla uçuyorum düşler ülkesine, hayalim bekler yine tam önümde. İki yüzük vardı benim elimde, her seferinde beni ittin maddeye. Sonra da tek kelime sakın içme, gel de içme hadi sen de dertlerle. Neyi anlatayım neyi yazayım, her gece hayalinle sabahladım. Tabi sen beni sen duymadın, aradım ama seni sol yanımda bulamadım. Aslında sen hiç olmadın deli gibi yokluğunu ben yazandım. Anlattım sen anlamadın anladım. Seviyormuş gibi yaptın sürekli sen yine bahane aradın. Şimdi biz ayrıyız kadın, kalbimi sök at yerlere, parçalarımı dinle ve sonra gül yine. Sus sakın sen de söyleme, unutmadın biliyorum ben de. Kapat gözlerini dönme geçmişe, bulamazsın beni hiçbir yerde. Ben sildim adını ve siliyorum adımızı, şimdi sen bana sade yabancı. Tanımıyorum seni, tanımak istemem, acı çeken ben ve gülen sen. Acı çeken ben ve gülen sen. İlkokulda başladı lan benim hayatım, lisem olmadı sade çalıştım. Bu yüzden de ben hep dışlandım, vazgeçmedim hep yine seni sevdim. Elimde kalemle hep seni çizdim, kimse olmasın artık istemiyorum. Yalan olan bu hayattan tad alamıyorum. Yalan olan bu hayattan tad alamıyorum. Sen bir mesaj atıp başkasına gidiyorsun, anlıyor musun? Ben ölüyorum, yoklama alıyorum ama kimseyi bulamıyorum. Bu yüzden ben bekliyorum, gelmeyeceksin biliyorum. Bu yüzden ağlarken bile seni yazıyordum. Şimdi anladın mı nasıl sevdim, şimdi anladın mı yalan sevgi. Diz çöküp önünde ben de eğildim ama gözün yüksekte lan senin. Çalışıyorum seni mutlu etmek için, çalışıyorum şimdi ailem için. Kimse olmasın artık istemiyorum. Bir tek annem yeter lan bana. Alayınız geri çekilin.